Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Akbank yatırım hesabımızdaki yani borsa hesabımızdaki paramızı nasıl banka hesabımıza yani vadesiz T L hesabımıza çekebiliriz ve bu para kaç gün içerisinde bizim banka hesabımıza çekilir, bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Çünkü Akbank'ta arkadaşlar hisse, sat, hisse satan arkadaşlarımız diyor ki benim param kayboldu, ne zaman hesabıma yatacak falan filan. Ben bunların hepsini göstereceğim. Öncelikle şu anda ben Akbank Mobil'de ana sayfamdayım arkadaşlar. Hemen buradan aşağı indiğimde yatırımlarını görüntüle seçeneğim var. Yatırımlarını görüntüleye basıyorum. Bastığımda bakın hemen en altta benim hisse senetlerim görünüyor. Aşağı iniyorum. Bakın e, iki tane hissem var arkadaşlar. Portföyünü gör seçeneğim var. Hemen portföyünü gör yapıyorum. Yaptığımda arkadaşlar örneğin ben bu e-bebekteki e-bebek hissemi satmak istiyorum ve bu e-bebeğin parasını banka hesabıma çekmek istiyorum. Hemen e-bebeğin üzerine basıyorum. Bastığımda arkadaşlar sağ alt köşeden hisse sat yapıyorum. Bu hisseyi satıp parasını banka hesabıma çekeceğim arkadaşlar. Şimdi benim toplam satılabilir adedim altı. Hemen adete altı yazıyorum. Ee, karşılığında bana diyor ki üç yüz otuz yedi T L vereceğim. Bu üç yüz otuz yedi T L'yi banka hesabıma yatıracağım arkadaşlar. Hemen en alttan devam yapıyorum. Devam yaptıktan sonra bu işlemi arkadaşlar en alttan onaylıyorum. Onayladığımda bakın ben hissemi sattım. Ancak görüyorsunuz arkadaşlar benim banka hesabımda videonun başında da yirmi bin dokuz yüz kırk altı T L vardı. Hala yirmi bin dokuz yüz kırk altı T L var ve bu üç yüz T L benim banka hesabıma yatmadı. Peki bu üç yüz T L nereye gitti ve ne zaman yatacak arkadaşlar? Yine aşağı iniyoruz bunu öğrenmek için. Bakın yatırımlarını görüntüle var arkadaşlar. Yatırımlarını görüntüleye tekrar basıyoruz. Bastığımızda bakın arkadaşlar yatırım işlemleri bölmesinin hemen altında bloke ve bekleyen seçeneği var. Hemen bu bloke ve bekleyene basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın bizim paramız şu an blokeye gitmiş. Anladınız mı? Bakın hisse senedi alacak bakiyesi. Burada bizim paramız. Ben önceden de hisse sattığım için şu anda dört bin dört yüz elli T L bloke ve henüz ben bu paramı kullanamıyorum arkadaşlar. Biz hisseyi sattıktan iki iş günü sonra arkadaşlar paramız e, hesabımıza yatar. Örneğin ben bugün pazartesi günü sattım. Birinci iş günü, ikinci iş günü salı günü, üçüncü iş günü çarşamba günü olduğu için arkadaşlar üçüncü iş günü yani çarşamba günü hesabıma yatacak ve bu blokeden kalkacak benim param arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hesabınız bu e, paranız hisseyi sattığınızda burada bloke ve bekleyene geliyor. Bu bloke ve bekleyenden çıkması için de iki üç günü geçiyor arkadaşlar. iki üç günü geçtikten sonra bu para sizin banka hesabınıza otomatik olarak yatıyor. Bu şekilde paranızı çekmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu şekilde arkadaşlar Akbank Mobil'den nasıl paranızı çekebilirsiniz? Yani kaç günde yatırılır bunu görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.